Merhaba sevgili beşinci sınıflarım. MATFENBURGER Yayınları ödüllü bir matematik sınavı yayımlıyor, yapıyor. Biz de bu soruları beraber inceleyelim. İlk sorumuzda Berfu Matematik Soru Bankası'ndaki soruların dörtte birini pazartesi günü, kırkta on sekizini salı günü, yüzde on ikisini ise çarşamba günü ve kalanını perşembe günü çözüyor. Buna göre Berfu bu soru bankasından hangi gün en az sayıda soru çözmüştür diye sormuş. Öncelikle kalanı bulmaya gidiyoruz. Hepsini toplayacağız. bir bölü dört artı on sekiz bölü kırk artı yüzde on ikiyi toplayacağım ve bir bütünden yani yüzde yüzden çıkaracağım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, bu toplama işlemini, kesirlerde toplama işlemini yapabilmek için toplayacağım parça büyüklüklerinin eşit olması gerekiyor ama burada değil. Biri dörde bölünmüş bütünlerin parçası, biri kırka bölünmüş bütünlerin parçası, biri ise yüze bölünmüş bütünlerin parçası. O zaman ne yapmalıyım? Bu parçaları eşitlemeliyim. Yani payda eşitlemesine gitmeliyim. Birinci kesrimi yirmi beş ile genişletirsem paydası yüz olur ve parça büyüklükleri eşitlenmiş olur. Ama ikinci kesrime baktığımda kırkı neyle çarparsam çarpayım yüz olmaz. O zaman önce küçük bir sadeleştirmeye gidiyorum. Payı ve paydayı iki ile bölerek sadeleştiriyorum. Yani dokuz bölü yirmi yapıyorum. Daha sonra yirmiyi beş ile genişletirsem paydasını bunun da yüze dönüştürüp parça büyüklüklerini eşitlemiş olacağım. Hadi düzenleyelim bakalım. yirmi beş ile genişletiyorum. yirmi beşi payla çarptım. yirmi beş çarpı birden yirmi beş. yirmi beşi paydayla çarptım. yirmi beş çarpı dörtten yüz. Artı beşi dokuzla çarptım. Payım kırk beş. beşi yirmi ile çarptım. Paydam yüz oldu. Artı burası zaten yüzde on iki idi. Ne oldu? Genişletme işleminin sonucunda artık parça büyüklüklerim eşit olmuş oldu. yirmi beş parça birinci gün, kırk beş parça ikinci gün, on iki parça üçüncü gün okudu. Peki soru çözdü. Toplayalım. yetmiş, on iki daha seksen iki, yüzde seksen ikisini üç gün boyunca çözdü. Tüm sorulara yüzde yüz yani tamamına yüzde yüz dedim. seksen iki bölü yüzü çıkardığımda on sekiz bölü yüzünü de perşembe günü çözdü dedim. Peki şimdi karşılaştırmaya gidiyorum. Pazartesi günü çözdüğü buydu. Genişletilmiş hallerini kullanacağım ki paydaları eşit olan kesirleri karşılaştırması kolay olacak. Salı günü kırk beş bölü yüz, çarşamba günü on iki bölü yüz, perşembe günü ise on sekiz bölü yüz. En az soru çözdüğü günü sormuş. En az on iki soruyla çarşamba günü soru çözmüştür diyorum ve C şıkkını işaretliyorum.
iki numaralı sorumuzda ise iki yüzünde toplamları dokuz olan farklı iki sayının yazılı olduğu dokuz kart verilmiştir. Bunun çok benzeri bir soru Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında da mevcuttu. Ee, iki farklı yüzünde toplamları dokuz ise o zaman üç yazan kartımın arka yüzündeki sayıyı bulabilirim. Toplamı dokuz olacağına göre dokuza tamamlayan kaçtır? altıdır. yediyi dokuza tamamlayan ikidir. B'yi bilemem. beşi dokuza tamamlayan dört. sıfırı dokuza tamamlayan dokuz, biri dokuza tamamlayan sekiz, ikiyi dokuza tamamlayan ise yedidir. Kartların yukarıda verilen dizilişe göre okunuşu verilmiş. Ben bu okunuşu sayıya çeviriyorum. Ne yapıyordum? Neye dikkat ediyordum? Bölük isimlerine dikkat ediyorduk. altı yüz otuz yedi milyonlar bölüğüne gelecek sayım altı yüz otuz yedi. beş yüz elli. beş yüz elli binler bölüğüne gelecek sayım yüz otuz iki de yüz otuz iki de birler bölüğündeki sayım olacak. Şimdi artık buradan ben A'yı altı buldum. B'yi beş buldum. C'yi ise onlar basamağında ne var? üç var. C'yi ise üç buldum. E bunları bulduğuma göre arka yüzlerindeki sayı dokuza tamamlayan olacaktı. dokuza tamamlayan sayıları da yazıyorum. Arkasındaki sayıları da buluyorum. Bu kartların yerleri değiştirilmeden ters çevrildiğinde elde edilen sayının rakamları toplamını istemiş. Ters çevrildiğindeki rakamlar bunlar. O zaman toplayalım. üç, altı daha dokuz, iki daha on bir, dört daha on beş, on dokuz, yirmi sekiz, otuz altı, kırk iki, yedi daha kırk dokuz ediyor arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. üç numaralı sorumuzda ise dört ile beş arasında bazı ondalık gösterimler aşağıdaki sayı doğrularında gösterilmiştir. A, B ve C bulundukları noktalara karşılık gelen ondalık gösterimlerin değerlerini temsil etmektedir. Buna göre A, B ve C sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi bakalım. dört ile beş arasındaki ondalık sayılar verilmiş. Bakın burada herhangi bir, e, bulunması gereken bir şey yok zaten. İkinci sayı doğrusunda bize yardımcı olmuş aslında. dört tam yüzde otuzda yüzde kırk arasında. E o zaman ne olacak? dört tam yüzde otuz bir, dört tam yüzde otuz iki, dört tam yüzde otuz üç, dört tam yüzde otuz dört, dört tam yüzde otuz beş, dört tam yüzde otuz altı, dört tam yüzde otuz yedi, dört tam yüzde otuz sekiz, dört tam yüzde otuz dokuz, dört tam yüzde kırk. A ve B'yi bulduk. Şimdi üçüncü sayı doğrumuza geçtiğimizde ise bindelik kısım verilmiş. dört tam binde üç yüz otuz, binde üç yüz otuz bir, binde üç yüz otuz iki, binde üç yüz otuz üç, binde üç yüz otuz dört olacak. dört tam binde üç yüz otuz dört olacak. Şimdi bunları toplamamızı istiyor. Ondalık sayılarda toplamada aynı basamakları alt alta getirmek için ne yapıyorduk? Virgül hizalaması yapıyorduk. dört tam yüzde otuz iki A, dört tam yüzde otuz altı B, dört tam binde üç yüz otuz dört de C. Toplayalım istemiş, toplayalım. dört, sekiz, üç daha on birin biri elde bir, dokuz bir de elde on elde bir, on iki bir de elde on üç tam binde on dört. Nerede arkadaşlar? B şıkkında doğru cevabımız. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bir mağaza elinde bulunan ve fiyatı iki yüz T L olan farklı ürünlere yüzde on ile yüzde otuz arasında değişen oranlarda indirim uyguluyor. Buna göre bu mağazadan ürün almak isteyen bir kişi bu ürünlerden birine aşağıdaki fiyatlardan hangisini ödeyebilir demiş. Yani bir aralık bulacağız. yüzde on indirim yaparsaki fiyatı, yüzde otuz indirim yaparsaki fiyatı aralığında bir değer ödeyebilir diyeceğiz. Şimdi iki yüz T L'nin indirimli fiyatını bulabilmek için yüzde onla çarpıp ne kadar indirim yaptığını buluruz. Şuradan bir sıfırlar gitti. Paydamdaki şu sıfırla payı temsil eden iki yüzümün bir sıfırı gitti. yirmi T L indirim yapılmış. Fiyatım iki yüz T L idi. yirmisini çıkardım. yüz seksen T L'ye satılır yüzde on indirim yapılırsa. Şimdi bu iki işlem yerine tek bir işlemle de yüz seksen T L'yi bulabiliriz. Bunu göstermek istiyorum. Çok pratik. Şimdi yüz T L'de on T L indirim yapılıyor. Oranım yüzde on. E o zaman yüzde indirim yapılmış hali ne olur? doksan olur. E ben o zaman iki yüz liramın direkt yüzde doksanını bulursam indirimli satış fiyatına ulaşmış olurum. Payımdaki ve paydamdaki sıfırlar, paydayı temsil eden bir sıfırımla payı temsil eden bir sıfırımı sadeleştirdim. iki kere dokuzdan on sekiz, bir de sıfırım var. yüz seksen T L'ye bakın direkt ulaştım. Şuradaki iki işlem yerine tek bir işlemle ödeyebileceğimiz indirimli fiyatı buldum. Şimdi yüzde otuzu yine pratik yöntemimle yapıyorum. iki yüz T L'yi de etiket fiyatım. yüzde otuz indirim yapılmışsa kaç T L'ye satılmıştır? yüzde yetmiş. otuzu gitti, indirildi. yetmişe satılmıştır. Bir sıfır bir sıfırla gitti. Payı temsil eden sıfırımla paydayı temsil eden sıfırım gitti. iki kere yediden on dört. Bir de çarpma işlemimde şu görmezden geldiğim sıfır yüz kırk T L'ye satılabilir. O zaman hangi fiyat aralığında olacak benim satış fiyatım, indirimli satış fiyatım? yüz kırk ile yüz seksen aralığında olacak. Şıklarımıza bakalım. Bu yüz kırktan düşük olmaz. yüz altmış tam aralıkta. Evet, bu aralıkta yüz altmış T L'ye satılabilir. yüz seksen beş aralığı geçti. yüz doksanda yine aralığı geçtiği için kabul edemiyorum. Doğru cevabım B şıkkıdır deyip bir diğer sorumla devam ediyorum. beş numaralı sorumuzda ise yukarıda verilen A B doğru parçası bin iki yüz santimetre uzunluğu temsil etmektedir.
Buna göre altı yüz santimetre uzunluğu temsil eden doğru parçası hangisidir demiş. Şimdi doğru parçamızın tam yarısını istiyor. altı yüz bin iki yüzün tam yarısı. Şimdi doğru parçamızın uzunluğuna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birime bir, iki birim. Yani altıya iki oranı var. O zaman ne yapıyorum? Tam yarısını alıyorum. bir, iki başka bir renk e, seçelim. bir, iki, üçe bir. Tam yarısını aldım. Tam bu nokta benim doğru parçamın yarısı. Hangi şıkkımda var? Bakın üçe bir oranı C şıkkımda söz konusu. Bir olimpiyat koşucusu katıldığı dünya olimpiyatlarında rekora imza atmak için her saniye gittiği toplam mesafe kadar giderek yarışı tamamlamayı hedefliyor. Yarış başladığında hedeflediği bir yolu bir dakikada tamamlayan bu koşucu yolun yarısını kaç saniyede tamamlamıştır diye sormuş. Şimdi ilk e, bir dakika nedir? altmış saniyedir. Şimdi birinci saniyede bir birim yol gitmiş olsun. Bir metre yol gitmiş olsun. İkinci saniyede ne kadar gidecek? Gittiği yol kadar gidecek. Bir birim daha gid- bir birim gidecek. Ne kadar gitmişti? Bir gitmişti. Burada da bir gidecek. Üçüncü saniyeye bak. Gittiği yol kadar, yani iki birim gitti. Dördüncü saniye ne olacak? Gittiği yol kadar, yani iki buradan, iki de burada var. dört, dört birim yol gitti. Beşinci saniyeye baktığımızda ne, ne oldu? dört, e dört de burada vardı. sekiz. Altıncı saniye bir şey fark ettirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın sekiz burada vardı. Zaten bu sekiz nereden geldi? Bir önceki sekizden geldi. Yani on altı. Her saniye gittiği yol kadar yol gitmesi demek. Bir önceki saniye yolun yarısını gitmiştir demek. Bak altıncı saniye toplamda on altı kadar yol gitti. beşinci saniyede gittiği yolun yarısını gitmiş oldu. E benim e, yolun yarısı ne zaman bitecek? Bakıyorum o zaman altmışıncı saniyede, altmışıncı saniyede yolu bitirdi. Doğru mu? Yolu bitirdi. elli dokuzuncu saniyeye kadar gittiği yol kadar gidecek. Yani burada x kadar ya da a kadar yol gittiyse altmışıncı saniye iki a kadar yol gitmiş olacak değil mi? Bakın hep öyle değil mi? dört iken sekiz, sekiz iken iki katı on altı. O zaman a kadar yol gitmişse yolun tamamı iki a kadardır. E yarısını kaç saniyede gitti diye soruyor. elli dokuzuncu saniyede yolun yarısını tamamlamış olur diyorum ve D şıkkını işaretliyorum. Taşınabilir şarj cihazının doluluk oranları yukarıda gösterilmiştir. Bu üç taşınabilir şarj cihazının doluluk oranlarını ondalık sayı olarak göstermek isteyen bir kişi aşağıdaki sayılardan hangisini kullanamaz demiş. Bakalım.
beş birimde iki birimi dolu. beşte iki. E, ondalık göstermek istiyorum. Ne yapacağım? Paydasını ona çevireceğim. iki ile genişlettim. iki kere ikiden dört, iki kere beşten on. Yani onda dört. Ondalık yazıyorum. Tam kısmı yok. sıfır tam. onda dediği için virgülümün sağında bir basamak olacak. onda dört. Ondalığa çevirdim. Şimdi ikinci modelime bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz. sekizde beşi kadarını gitmiş. Şimdi sekizi on, yüz ya da bin yapmam lazım. yüz yirmi beş ile genişlettiğimde bin oluyordu. Hatırlayınız. beş ile yüz yirmi beşi çarpalım. beş kere beşten yirmi beş elde iki. beş kere iki on, iki de elde on iki elde bir. beş kere bir beş, bir de elde altı. binde altı yüz yirmi beş. Ondalığa çeviriyorum. sıfır tam. üç basamak virgülümün sağında var demektir. altı yüz yirmi beşi yerleştiriyorum. Bakın o da burada var. Onda dört virgülün sağına eklediğimiz sıfırlar etkisiz demiştik. Onda dört yani yüzde kırka eşittir. O da burada var. Şimdi buraya bakalım. Bu ne? beşte bir. Yine iki ile genişletirsem ondalığa çevirebilirim. Onda iki olur. sıfır tam. Onda dediği için virgülümün sağında bir basamak. Onda iki. yüzde yirmi de yazabilirim. Değil mi? sıfır tam yüzde yirmi de yazabilirim. Ya da sıfır tam binde iki yüz de yazabilirim. Yanına eklediğim sıfırlar sayının değerini bozmuyor demiştik. O da nerede var? B şıkkında var. Hangisini kullanamaz diye sormuştu. D şıkkı modelimde yoktur diyorum ve sekiz numaralı soruyla devam ediyorum. Aşağıda bir kübün açılımı ve karşılıklı yüzeylerine aynı harfler yazıl, e, açılımı ve karşılıklı yüzlerine aynı harfler yazılarak gösterilmiştir. Küp kapalı hale geldiğinde aynı harfler karşılıklı olmaktadır. Şimdi o zaman baktığımızda C'ler neresi? Şurası, değil mi? Ee, A'lar neresi? Şöyle aynı modelle göstereyim. Başka ne var? B'lere bakalım. Şu sıfır tam onda iki ile de bir tam on, bir bölü dört karşılıklı gelecek. Şimdi bize neyi soruyor? Kapanmış halini vermiş. Görünmeyen yüzlerdeki sayıların toplamını soruyor. Şimdi neresi görünmüyor? bir bölü ikinin karşısındaki taban görünmüyor. bir bölü ikinin karşısına ne gelmiş? bir bölü beş gelmiş. Bununla toplayacağım. Başka kim görünmüyor? onda altının karşısındaki şuradaki sayı görünmüyor. onda altının karşısında kim var? yüzde yirmi var. Şöyle yazayım. Topluyorum. Başka kim görünmüyor? onda ikinin karşısındaki şu arkadaki sayı görünmüyor. onda ikinin karşısında kim var? bir bölü dört var.
Şimdi bunların toplamını istemiş. Ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. yirmi ile genişletirsem yüz olur. Bunu da yirmi beş ile genişletirsem yüz olur. Genişletilmiş hallerini yazalım. bir kere yirmiden yirmi bölü yüz. Bakın bu kesirle bu kesir birbirinin aynısı. Artı yirmi bölü yüz. Buna hiçbir şey yapmadım. Çünkü paydası zaten yüz. Şimdi bunu genişletiyorum. Artı yirmi beş bölü yüz. Sayı değeri olarak birbirleriyle aynı genişletilmiş hali. E, hepsinin paydası yüz olduğuna göre payları kendi arasında toplarım. yirmi, yirmi daha kırk, yirmi beş daha altmış beş, yüzde altmış beş. Bakıyorum kesirli olarak yok ama sembolle yazılmış şekli A şıkkında vardır diyorum ve A şıkkında. dokuz numaralı soruya bakalım. Su bardağının içinde bir miktar su bulunmaktadır. A, B ve C fincanlarının içindeki sular ayrı ayrı su bardağına döküldüğünde şu durumlar ortaya çıkıyor. A'daki su döküldüğünde su bardağından bir miktar su taşıyor. B'deki su döküldüğünde su bardağı tam olarak dolmuyor. Demek ki A'daki su B'ye göre daha fazla değil mi? Bardağı taşırdı. C'deki su döküldüğünde ise tam olarak doluyor. O zaman C'deki su tam burası kadar. B'deki su bunlardan az çünkü tam dolmasını sağlamıyor. A'daki su ise en fazla çünkü neden? Bardağı taşırıyor. En büyüğe A yazdık, en küçüğe de B yazdık. Bakalım B, C, A nerede var? C şıkkında var. on numaralı sorumuzda ise aşağıdaki tabloda Niğde ilimizin ilçelerine ait iki bin on sekiz yılı nüfus sayıları verilmiştir. Yukarıda verilen bilgilere göre bu ilçelerden hangi ikisinin nüfus sayılarının toplamı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. O zaman ikişer ikişer toplama işlemi gerçekleştireceğim. Bor artı Çiftlik ilçelerinin toplamını gerçekleştiriyorum. Birler basamağında ne var? yedi var. Onlar basamağında bir, dört daha beş var. dört, iki daha altı var. Yüzler basamağında sekiz, dokuz daha on yedinin yedisi elde bir. iki, bir daha üç, bir de elde dört. Bor artı Çamardı ilçelerini topluyorum. Birler basamağında ne var? dört var. Onlar basamağında iki var. Yüzler basamağında yedi var. Binler basamağında on ikinin ikisi elde bir ve on binler basamağında üç. Bor artı Ulukışla diyelim. Borla Ulukışla'yı topluyorum. Birler basamağında altı, onlar basamağında üç, yüzler basamağında beş, binler basamağında onun sıfırı elde bir, on binler basamağında üç, bir de elde dört. Çiftlik ile Çamardı'nı toplayalım. Çiftlik artı Çamardı'nı topluyorum. Birler basamağında yedi, onlar basamağında beş, yüzler basamağında beş, binler basamağında on üçün üçü elde bir, on binler basamağında bir, bir de elde iki diyorum. Çiftlik ile Ulukışla'yı toplayalım.
beş, dört daha dokuz birler basamağında, dört, iki daha altı onlar basamağında, iki, bir daha üç yüzler basamağında, dokuz, iki daha on birin biri elde bir, bir, bir daha iki, bir de elde üç diyorum. Ne kaldı? Çamardı ile Ulukışla'yı topluyorum. Çamardı artı Ulukışla diyelim. Birler basamağı altı, onlar basamağı üç, yüzler basamağı dört, binler basamağı altı, on binler basamağı bir geliyor. Bakın şuradan sırayla topluyorum. Peki şimdi demiş ki toplamın en büyük değeri. Şimdi bu sayılara baktığımızda hepsi beş basamaklı mı bakalım. Evet, hepsi beş basamaklı. En büyük değer için bakıyorum. En büyük basamakta en büyük sayının olması gerekiyor. Şurada ve şurada dört var. Bir sonraki basamağa baktım. Binler basamağında yedi ile en büyük değer bu. Maksimum değer. En büyük değerin yüzler basamağı altıdır diyor. Yüzler basamağı altı mı? Birler, onlar, yüzler. Evet, doğru. Diğerlerini kontrol edelim. En büyük değerin binler basamağı. En büyük değerin buydu. Binler basamağında yedi var. altı demiş. Yanlış. En küçük değer diyor. En küçük değere baktığımızda en büyük basamakta en küçük olan şu yani. Minimum değer. En küçük değer bu. Onlar basamağı ikidir diyor. Onlar basamağı iki mi? Değil, üç. Yanlış. En küçük değerin yine bu sayıma bakıyorum. Yüzler basamağı iki demiş. Yüzler basamağında dört var. Bu da yanlış. Doğru cevabımız A'dır diyorum. Ve soruları burada bitiriyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.